Network kurmanın hayatımızda her gün yaptığımız bir şey olduğunu biliyor musunuz? Bu, beğendiğiniz bir filmi tavsiye etmek veya bir restoranda edindiğiniz güzel bir yemek deneyimi paylaşmak olabilir. Network kurma ve buna bağlı olarak network marketing tümüyle ilişki kurmakla ve kişisel önerilerinizi ve sevdiğiniz şeyleri paylaşmakla ilgilidir. İnsanları iş kurma döngüsü yoluyla alıp onları Forever fırsatıyla tanıştırırken karşılıklı etkileşimlerinizi kaydetmek ve her bir olası F B O adayı için bir profil oluşturmak için biraz zaman ayırın. Etkileşimde bulunduğunuz her bir kişinin isteklerini, ihtiyaçlarını, hedeflerini, motivasyonlarını ve tereddütlerini anlamak, sizin Forever ürünlerinin ve fırsatının onlara en iyi şekilde nasıl yardımcı olabileceğini belirlemenizi sağlayacaktır. Ürünlerle ilgileniyorlar mı? Hangileriyle ilgileniyorlar? Herhangi bir istekleri veya yaşam tarzlarına yönelik bir ihtiyaçları var mı? İş fırsatıyla ilgileniyorlar mı? Kariyer değişikliği yapmak istiyorlar mı? Girişimciler mi? Ailelerini, kariyer durumlarını ve onlar hakkında bildiklerinizi göz önünde bulundurun. Tüm bunlar onların hedeflerini ve ilgi alanlarını desteklemenize yardımcı olabilir. Bu bilgileri kaydetmek, gelecekte onları takip etmek için size daha fazla fırsat sunacaktır. İşlerinde bir belirsizlik veya hayatlarında önemli bir dönüm noktası olduğunu biliyorsanız, bu size daha kişisel bir etkileşimle iletişim kurmak ve onları takip etmek için uygun bir neden verir. Takip etmek, iş kurma döngüsünün önemli bir parçasıdır. Olası F B O'lara ve yeni ekip üyelerine yönelik onlara ne zaman ulaşacağınız ve sizden neler bekleyebilecekleri konusunda bir beklenti oluşturduğunuzdan emin olun. Günde beş ila on yeni olası F B O ile iletişim kurduğunuzda toplantılar planlamak ve onları işe göz atmaya davet etmek için diğer kişilerin takibini yaptığınızda işler hızlı bir şekilde yoğunlaşabilir. Bir aktivite takibi dokümanıyla olası F B O'ları takip ettiğinizden emin olun. Kiminle ne zaman iletişim kurduğunuza, konuşmanın detaylarına ve gerçekleştirmeniz gereken eyleme ilişkin notlar tutmak her şeyi en doğru şekilde takip edebilmenizi sağlayacaktır. Görüştüğünüz her kişi olası bir müşteri veya Forever iş sahibidir. İlişkilerinizi kurmak, doküman hazırlamak veya gelişme kaydetmek ve kişileri takip etmek için zaman ayırmak sizi hedeflerinize ulaştırmaya yakınlaştıracak ve onların hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olacaktır.